Merhabalar, MetroPOLL Araştırma Şirketi bu kez partilerin son oy oranlarını değil de ekonomiye dair parti seçmenlerinin neler düşündüğünü ortaya koydu. Ve anket çok ilginç. Şimdi MetroPOLL Araştırma Şirketi son zamanlarda ülkemizde ekonominin iyi mi yoksa kötü mü yönetildiğini düşünüyorsunuz sorusuna iyi yönetildiğini düşünüyorum diyenlerin oranı %16,3 iken kötü yönetildiğini düşünüyorum diyenlerin oranı tamı tamına %81,3, fikrim yok veya cevap yok diyenlerin oranı ise 2,4'te kalmış. Şimdi AK Parti seçmeninin %32,8'i iyi yönetildiğini düşünüyor. %63,1'i kötü yönetildiğini düşünüyor. CHP seçmeninin %4,1'i yalnızca iyi yönetildiğini düşünüyor ve %95,1'i kötü yönetildiğini düşünüyor. MHP seçmeninin %26,9'u iyi yönetildiğini düşünürken %67,6'sı kötü yönetildiğini düşünüyor. İyi Parti seçmeninin %8,3'ü iyi yönetildiğini düşünürken %91,7'si kötü yönetildiğini düşünüyor. DEM Parti seçmeninin %3,9'u iyi yönetildiğini düşünürken %95,3'ü kötü yönetildiğini düşünüyor. Ve diğer partilerin toplamı %12,3 iyi yönetildiğini düşünürken kötü yönetildiğini düşünenlerin oranı %87,7. Bu ankette de yine iki farklı detay var. Birincisi CHP, DEM Parti ve sırasıyla İYİ Parti seçmeninin neredeyse 10'da 9'u ekonominin kötü yönetildiğini düşünüyor. Ayrıca yani iktidar ortağı yani MHP ve aslında Cumhur İttifakı bütünen baktığımızda yine Cumhur İttifakı'nda yani her 10 seçmenden ortalama 7'si ekonominin kötü yönetildiğini düşünüyor. İlginç olan şu, muhalefette bu oran genel seçimlerden önce düşüktü açıkçası. Tabii ki muhalefet seçmeninin büyük bir çoğunluğu ekonominin ve gidişatın kötü olduğunu ve kötü yönetildiğini düşünüyordu ama oranlar ilk kez bu seviyeye çıkmış durumda ve sırasıyla CHP seçmeni, DEM Parti seçmeni ve İYİ Parti seçmeninin neredeyse 10'da 9'u yani ekonomiden memnun olmamakla beraber iktidarın yönetemeyeceğini de düşünüyor. Ayrıca Bekir Ağırdır bugün bir yazı kaleme aldı. Biliyorsunuz ki bu normalleşme meseleleri kapsamında iktidarın amacı ve niyetini hepimiz okumaya çalışıyoruz. Şimdi Bekir Ağırdır siyasi atmosferi değerlendirdi ve ufukta bir erken seçim görünmediğini ifade etti yazısında ve Ağırdır seçimsiz 4 yılda siyaset ve aktörler değişecek mi başlıklı yazısında durumu şöyle değerlendiriyor.
İktidarın genel seçim başarısıyla yakaladığı fırsat ve aslında asıl gündemi Cumhurbaşkanlığı sisteminin yapısal dönüşümünü tamamlayabilmek, 4 yıllık seçimsiz dönemde Cumhur İttifak'ı sisteminin yapı taşlarını tamamlamaya çalışacak. Bir bakıma 2028 genel seçimlerinde olası bir iktidar değişikliğinde bile parlamenter sisteme dönmek kolay olmayacak. Nitekim Maarif modeli denen yeni yaklaşımla eğitim sistemi gerici ve yapısal hamlelerle tümüyle değiştiriliyor. Kadınların soy ismi kullanma hakları konusunda denenen hamle de benzer biçimde ahlakçı ve güvenlikçi bir sistemi tamamlama hamleleri olarak okunabilir. Benzer hamleleri önümüzdeki dönemde diğer alanlarda da daha fazla yaşayacağız diyor Bekir Ağırdır. Ve iktidarın sistemi ve gidişatı belirleyeceği üçüncü hamlesi güvenlik politikalarında olacak diyor. MHP'nin de arzusu ve desteğiyle muhalifleri, daha doğrusu muhalif siyasetleri kontrol etmek, özgürlük ve siyaset alanlarını kısıtlamak, askeri ve polisiye kasları daha da güçlendirmek devletin önceliği olacak. Dünyanın gidişatı, küresel bölüşüm kavgasının yeni alan ve cepheleri gibi dış dinamiklerinde ürettiği risklere yaslanarak iktidarın daha da baskıcı bir politika ve düzenlemelere yönelmesi beklenebilir diyor yazısında Bekir Ağırdır. Yani kısacası iktidarın daha da bir otoriterleşeceğini ifade ediyor yazısında. Bekir Ağırdır sadece yalnız değil, diğer ekonomistler, işte diğer yazarlar da, siyaset gündemini yakından takip eden yazarlar da benzer noktalara değiniyor. Özellikle anket de ekonomiye dair olduğu için şunu da ifade edeyim. Ekonomistler mesela yıl sonuna kadar hala böyle parada sıkılaşmaya gidileceğini söylüyor. Yani faizlerin yıl sonuna kadar düşmeyeceğini ve Merkez Bankası'nın para sıkılaşma politikasını sürdüreceğini ifade ediyor. Doların yıl sonu işte 37-38 liraya çıkması bekleniyor deniliyor. Altında bir fırlama bekleniyor. Yani dünden bugüne, daha doğrusu geçtiğimiz haftadan da bugüne değişen pek bir gündem yok. Daha sıcak bir gündem hepimizi bekliyor diyebiliriz. Tabii bu konuda siz ne düşünüyorsunuz diyerek de burada noktalıyorum. Yeni gelişmelerden ve gün içerisinde yaşananlardan haberdar olmak için de beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.